Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün herkes <laughs> yapıyordu. Yani ben de bir kırtasiye aşığı olarak BİM alışverişi yaptım. Okullar açılıyor ya, BİM'e bir sürü mükemmel şey gelmiş. Ben de bir BİM alışverişi yaptım ve ben bu alışverişi Çanakkale'de, yani oturduğum yerde değil, Gökçeada'da yaptım. Çünkü Gökçeada'dan bugün döndük. Evet. Hı. Şimdi şeyleri aldıklarımı göstereceğim. Bugün <laughs> böyle bir şey çekeceğim. Tabii etraf biraz dağınık ama olsun. Hadi bakalım. Şöyle. Önce kalem kutuyla başlayacağım. Kalem kutu çok tatlı. Şunu arkadaşım vermişti. Ben taktım. Çıkarmaya üşendim şimdi. Çıkarmayacağım. Üşendim. Hem de çok üşendim. Şöyle bir fosforlu kalem vardı ya. Oh. Ondan aldım bir tane. Allah, bir şey düştü. Bir saniye. Heh, aldım. Aldım. Okey, birazcık şey yapmam <laughs> gerekiyormuş. Dikkatli tutmam gerekiyormuş. Böyle bir kalem tıraş var. Şöyle bir yumurtlayan kalem var. Başka. Böyle bir uçlu kalem var. Yani kalem kutu pembe olunca temayı full pembe yapayım dedim. O yüzden genelde pembe ve mor ağırlıklı şeyler almaya çalıştım. Böyle yıldızlı bir silgi var. Uzun. Kesilebilenlerden. Bende de onun patilisi vardı da onu Allah rahmetine kavuşturdum ben. Şöyle postiş defterine benzeyen bir defter. Açıyorsun buradan. Defter oluyor. Postiş defteri gibi. Bir de postiş. Böyle postiş aldım. Çok güzel. Sonra kolum yoruldu. Öbür koluma devam edeceğim. Şöyle bir kalem aldım. Mor renk yazıyor. Baktım tabii ki de rengine. Bakmasam olmaz değil mi? Yani illaki bakmam gerekiyordu. Ben de baktım. Hı. Bir saniye. Şöyle bir yumurtlayan kalemim daha var. Krom ile. Böyle bir silgi daha var. Bu da krom ile. Aynı setten çıktılar. Böyle bir kalemim var. Çok tatlı. Keduş. Ay, bir şey uçtu. Ne uçtu? Ha, bu uçmuş. Tamam. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bir saniye. Şöyle masa var ama orada. Dur. Ha, şöyle. Görebiliyorsunuz. 2 dakika şunu toplayacağım.
Hihi. <laughs> Okula götüreceğim pembe kalemleri de göstereceğim. Bunun içine koyacağım hazır şey yapmışken. Birkaç tane daha pembe kalem götüreceğim çünkü okula. Onlar da şurada bekliyor. Şöyle bir damga götüreceğim. Mr. D'den almıştım. Başka renkleri de var ama ben pembesini götüreceğim. Gir içeri. Yamuk girdim. Heh, oh mis mük. Okey. Soktum onu da. Sonracığıma Posca. Posca var. Bir tane. Onu koyacağım. Pembe renkli. Tek pembe renkli poskam değil ama bu tekli olduğu için bunu koyacağım. Sonra şöyle bir kalemim var. Arkadaşım hediye etmişti. Bu da fosforlu kalem. Şöyle bir kalemim var. Kuzenim hediye etti kalemi. Rengarenk yazıyor ucu böyle. Çok görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şunu da ben ekstra ekledim pembe olsun diye. Ben bunu çok kullanıyorum <laughs> çünkü. Yani bu yaz tatilinde bayağı kullandım. Bunu İngiltere gezimde almıştım. Arkasında silgi var. Yazdığında yanlış bir şey yazarsan arkasındaki silgiyle silebiliyorsun. Tükenmez kalem. Çok güzel bir kalem. Bir de şöyle pembe yıllanmış bir makasım var. Anaokulundan, kreşten beri kullanıyorum ama makasın son durumu böyle. Bu filliydi. Şey falan vardı bunun, bilirsiniz. Hortumu falan vardı. Ben onu kopardım falan. Makas evrim geçirdi ama eski günlerdeki gibi mükemmel kesiyor. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Neyse tamam, kalem kutuyu gösterdik. Kalem kutuyu kenara alıyoruz. Ben de sizi tekrardan buraya alıyorum. Babam ben çok fazla resim çiziyorum diye bilmem kaç tane resim defteri aldı. Şöyle iki tane minyonlu. Minyon. Şöyle iki tane Bugs Bunny'li var. Bir tane minyonlu, bir tane bunun adını unuttum. Neydi bilmiyorum, zaten bilmiyordum. Çok da izlemem yani Bugs Bunny. Küçüklükten beri çok da izlediğim bir çizgi film değildi. Dosyalar var. Kelebekli. Annem bulduğumuz bütün çeşitlerden aldı. Şöyle bir tane var. Böyle bir tane var. Bu portföy dosya, daha çok bunu kullanacağımı düşünüyorum da bunun içinde bir şey var. Ne var? Tıkır tıkır ediyor. Ne var içinde? Bir saniye.
Ha. Kartlar var. Yapıştıracağız mı? Ben bunu kullanmam. Ben bunu kullanmam. Ben bunu beceremem. Hadi kullanmak istesem de beceremeyeceğim bir şey olduğu için. Burası da biraz fazla dağınık ama. Böyle bir dosya var. Kelebekli. Böyle keduşlu bir dosya var. Keduşlu. Keduş. Şöyle bir kedi patili. Bu da keduşlu. Keduş. Bir de şöyle bir dosya var. Sonra babam şöyle bir etiket aldı kullanırım diye. Kitaplar verildiğinde yapıştıracağım. Türkçe sözlüğüm ölmüştü. Bir dakika bekleyin getireyim. Şöyle bir sözlüğüm, yani bu kapağı yanı çıktı. Şöyle sözün içi sağlam da dışı sağlam değil. Bir de bir iki sayfası kopmuştu, ben bantla yapıştırdım. Bak yamulmuş hep. Ölmüş yani, sözlükten çıkmış bu, o yüzden yenisini aldık. Buna bunun gibi davranmayacağım. Bunu benim dördüncü, üçüncü sınıftan beri var. Ama ben bunu öldürdüm 5. sınıfta. 6. sınıfa da yeni sözlükle geçeceğim. İnşallah bu ölmeyecek. Bunu oradan almadım. Bu geçsin. Bunu Teddy'den aldım. Harry Potter'da bir defter aldım. Harry Potter filmini çok severim. Mükemmel bir film yani. Bayılıyorum filmine. Bir ara babam defterini almıştı filan. Çok severim Harry Potter'ı. Hatta asa da var da kimin asası bilmiyorum. Bir de çakma asa. Çok, çok da real değil. Real'larını gördüm internette. Ama asa işte. Kimin asası ise yazarsınız. Bir saniye bekleyin. Böyle bir. İçinde böyle bir var. Ama sıkıntı ben bunu kırmıştım. Babamlar bunu yapıştırdı. Onun dışında asa. Kimin asası bilmiyorum ama. İnternetten bakarım belki. Üşendim bu zamana kadar da neyse. Bakarım. Dın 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 dın. Tamam, bununla işimiz yok şu anda bizim. Ben niye bunu gösterdim ki? Gir. Heh, tamam. Geç. Heh. Şöyle. Kareli. Karelisin. Kareli bu. Geç kenara. Sonra böyle bir defter aldım. Az önce gösterdiğim kalemin defteri bu. Deniz kızı kuyruklu kalem vardı ya. Bu onun defteri. Defter. İçinde şöyle bir görürse kamera. Kız var.
Sayfalar hafiften pembemsi. Ben bunu günlük program defteri olarak kullanıyorum. Ben günlük program defteri tutuyorum. Ne yapacağımı içine yazıyorum. Bu sayede hiçbir şey atlamadan yapabiliyorum. Yazmadığım günler her şey, ne bileyim kitabı atlıyorum, gitarı atlıyorum falan. Gitar kursuna da gidiyorum, gitarda çalışıyorum o yüzden. Aslında hem resim kanalı hem de müzik kanalı olarak açmıştım bu kanalı. Ama resimden çok tanıtım videoları çekiyor gibi oldum. Onu da halledeceğiz, onu da halledeceğiz, onu da halledeceğiz. Onun da işine bakacağım işte, ben ona da bakacağım. Git sen böyle. <laughs> Bunun rengi pembe ve üstündeki kiraz detayları çok şirin diye aldım. Tekli kiraz. Tek kalmış. Üzgün. Tek kalmış. Bu da kareli. Bunu ne defteri diye aldım şu anda hatırlamıyorum. Bir şey defteri olarak almıştım. Ama ne defteri olarak aldım hatırlamıyorum. Olsun. Kullanırım. Ben her türlü kullanırım zaten bunu. Kullanmazsam olmaz. Her türlü kullanırım. Gökçeada'da denizden böyle taşlar aldık. Bir saniye. İki tanesini boyadım küçüklerden. Gelir misin? Şöyle. Bir tane de opa. Şöyle Gökçeada'dan taşlar. Birbirine vurunca çok güzel ses çıkıyor. Aa. Masada çok güzel ses çıkmıyor ama. Bir saniye. Şöyle geçeyim. Çok da ses çıkmıyor mu? Neyse, daha fazla videoyu uzatmayalım. Bitti tanıtım. Bir sonraki videoda ya İngiltere'den aldıklarımı tanıtacağım ya da kağıttan kukla nasıl yapılır onun videosunu çekeceğim. Tam bilmiyorum. İkisinden birini yapacağım. O zaman hepinize bay bay diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.